Yalan dünya çok ama çok karışık be usta.
Ara sıra soluna bak.
Herkesin bir hayat hikayesi vardır. Benim de bir hayat hikayem var. İşte, işte benim de hayat hikayem budur be usta.
Ufak ufak yürü, dik yürü. Rahat bırak kendini. Sıkma kendini, derin nefes al.
Güneş gibi parlıyorsun her sabah kalktığım zaman, güneş gibi parlıyorsun. Gönlümde sanki sultan, aşkım candan.
Nedir? Bu da böyle işte. Bu bu yedi metre katı buraya. Kumandayı tepeden almış işte.
Bakmalara doymadım, sevmelere kıymadım, gözümden hep sakındım. Ayancı.
Biliyorsunuz yıllardır e, müzik camiasının ve medyanın içindeyiz. Medya camiası içindeyiz. on dokuz yıl, on sekizi bitirdik. on dokuzuncu yıla başlayacağız Cemil Kaya Show programı ile birlikte. İlk startımızı bu sene Sinop'tan vermek istedik. E, birçok bestelerim var e, ama Sinop için özel yazdığım Çangal Dağı diye bir eserimiz var. E, bu eserimize klip çekmek için geldik. E, benim çocukluğumun geçtiği yer Çangal, e, Ayancık bölgesi özellikle. Sinop benim için bir sevda, Sinop benim için bir aşk, e, Sinop benim için bir yaşam felsefesi. Allah bizleri e, buralardan gidip İstanbul'da ve birçok ülkeyi gezmeyi nasip etti. Benim vatanım, memleketim, toprağım, çocukluğumun geçtiği yer e, Sinop, Ayancık. Bu bölgeye hizmet etmek e, bana gerçekten gurur veriyor. Yine böyle bir proje içindeyiz. Sinop'umuzun Şirin ilçesi, Ayancık'ımızın özellikle tanıtımını, yani mini tanıtım diyebiliriz buna. Klip çekiyoruz ama Ayancık'ımızın tanıtımını yapıyoruz. Akgöl'üdür, Efendim Çangal'dır, Ayancık eski, eski kereste fabrikasıdır, efendim e, yine İnaltı Mağarası'dır gibi Ayancık'ın çok güzel yerleri var, çok tarihi yerleri var. Buraları istedik ki yerli ve yabancı turistlere kazandıralım, gösterelim ve Sinop'umuza katma değer sağlayalım tanıtım açısından.
Çekeceğimiz klipte bu saydığın yerler olacak mı abi klibin içinde?
Tabii ki yani özellikle mesela Sinop'un şu anda biz Şahin Tepesi'ndeyiz. Bu arkamızda gördüğümüz Sinop'un güzelliklerini bütün dünyaya göstermek istiyoruz. Sinoplu'nun bizden beklediği çok şeyler var. E, dediğim gibi yani Sinop benim aşkım, sevdam, bitmeyen bir sevda bu. Biz elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar, dilimizin döndüğü kadar Sinop'un tanıtımında, Sinop'un kültüründe, Sinop'un turizminde bir damlası olmak için gayret ediyoruz.
Çok sallıyor. Tripod.
Gibi akşamın gün batımında sanki bana küsmüş gibi.
Şurada şurada solunda. Yok, bizim değil. O değil ya. Orada.